Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu akşam yirmi üç elli dokuz itibariyle tercih dönemi sona eriyor. iki bin yirmi üç tercih dönemi sona eriyor. Bundan sonra iki bin yirmi dört tayfayla devam ediyoruz. iki bin yirmi üç tayfayı üniversiteye yolluyoruz. Peki ben de biliyorsunuz ki sınava gitmiştim. Ne tercih verdim? Hep beraber bakalım. ODTÜ'nün okul öncesine şey yaptım. Çok fazla geleceğini düşünmüyorum ama yine de ölü tercih olarak birkaç tane verdim. Boğaziçi verdim okul öncesi yine aynı şekilde. Ee, sınıf öğretmeni verdim. Gelirse bir ihtimal geçiş yapabilirim. Hacettepe Üniversitesi sınıf öğretmeni ama gelme ihtimali sıfır. <laughs> Hacettepe Üniversitesi e, yine özel eğitim bu gelebilir. Gelme ihtimali var bunun. Onun dışında sınıf öğretmeni Ankara'da, Eskişehir'de, Ege'de, Akdeniz'de on dokuz Mayıs'ta böyle yazdım. Sınıf öğretmeni gelirse gider miyim? Belki bir ihtimal giderim diye düşünüyorum. E, yatay geçiş vesaire olayları olursa gitme imkanım olabilir arkadaşlar. E, yatay geçiş mi dikey geçiş mi ne oluyorsa artık onu deneyeceğiz. Sınıf öğretmeni için değer mi? E, dersleri saydırırsam belki bir ihtimal gidebilirim arkadaşlar. Türkçe öğretmenliğine, sınıf öğretmenliğine kayabilirim. Rehber öğretmenliği de benim hayalimdi aslında önceden. Şu an rehber öğretmenliği geliyor. E, Ordu'da vesaire ama e, oranın tercihini yapmıyorum. Çünkü e, diğer arkadaşların e, günahına, vebaline girmeyelim. Yazık onlara. O yüzden e, onlar gelebilsin diye ben şey yapmayacağım. Onlara yapmayacağım. Böyle daha çok uç noktalarda tercih verdim. Boğaziçi verdim, <laughs> Ege verdim, Gazi verdim ve Marmara e, P D R'yi verdim. Gelme ihtimalleri çok düşük ama bir şans olsun diye denedik. Maksat boş kalmasın dedik. Dediğim gibi yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Bu bakınızlara vesaire her şeye güzel bir şekilde oturturun. İstek sıranıza göre listenizi oluşturun diyelim. E, herkese hayırlı uğurlu olsun. Bittikten sonra, tamamen bittikten sonra, açıklandıktan sonra video çekerim. Oraya yazarsınız hangi üniversiteyi kazandığınızı. iki bin yirmi dört tayfayla yola devam. Görüşürüz. Bay bay.